Zor ya. Ya ama kanki ya bu bunu değiştirmeleri lazım ya. Böyle olmaz, böyle gitmez bu devran.
Yok, değişmeyecekmiş.
Reis, ne haber kız? Gel de bu işi şunlara öğretelim.
Oğlum bunların hepsi alınmış lan.
Neyin hepsi?
Ha ben küre alacağım tamam. Ben böyle bastığımda ha.
Oradan düşme.
Kanka hepsini koydum, yürüyün açacağım onları.
B'de düşman görüldü.
Niye buraya attım ki ben ya?
Dolduruyorum.
Öldün.
Yarım.
Şu bana lazım. Dolduruyorum. Spike yerinde. Patlatıyorum.
Tamam.
Görüş kapanıyor.
Görüşü kapattım beyler.
Heaven.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de burada. Oğlum arkamdaymış lan.
Ya kanka bu çok basit ya. Ha?
Basit değildi yani.
Bu tamam. Burası olur.
Oğlum.
Kumsalcığım, sürtme onu etrafa.
Şu bir buraya gel bakayım şunu.
Çok şekil bir hareket yaptım kanki.
Gel gel ha, ha buraya bir gel. Burada yapsana aynı hareketi. Bir uç. Heh. Yok olmuyor kanka.
Abam bakıyorum.
Gözden uzak.
Uç salağa ya.
Sersemletiyorum. Görüş kapanıyor. Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Hay anasını ya.
Spike yerinde. Onları çekiyorum.
Tertemiz.
Çekiyorum.
Dur. Yok burada.
Yük kalmadı.
Şurada.
Lazım olur.
Hop yuvarlandı.
Gözden uzak.
Şu an bir canı var adamın.
Gördün lan.
Heaven'da kanki.
Yıldız lazım.
Git vur lan da ekolar.
Değil mi?
Ha, eko, hepsi eko. Benim silahımı almış olabilir de yine.
Vur onları Gogoş. Vur onları.
Bayağı bayağı ekolar.
Bir düşman kaldı.
Spike bana lazım.
Bak kimi öldün? Kimi öldün?
Spike A'da düştü.
Sova'ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşi bitti.
Yarım.
Ah! Oh!
Arkadaş ölüyor, biliyor eko olmadıklarını adamın.
Hoca kumsal yanında mı?
Ölmeye neden bu kadar meraklılar?
He?
Bana suç atıyor yani.
Tamam.
Başka bir şey değil ya burada olan. Biliyor ya adamların eko olmadığını. Sesleri duyuyor sonuçta. A'da savaşıyor. Ama Ali'ye nasıl bok atabilirim?
Ya hepsini ben öldürdüm.
Ali'ye nasıl sonuç?
Oğlum nereye attı bu adam oku ya?
Millet bizi çekiyor kanki.
Ne görecekler?
Görüş kısıtlanıyor.
Sağa sola çekiyor. Senin de niye bir tane öyle gelmiyor?
Gözden uzak. Gözlerini kapatalım.
Pardon.
Spike B'de düştü.
Orospu çocuğuna bak ya.
Ya.
Oh götüne şok okunu soktular göğsüne.
Üç tane A var, üç tane A var.
Ha orada açtı. Orada açtı.
Ya bu mal nasıl bir pozisyon burası abicim ya?
Görüş sağlıyorum.
Yapma.
Görüldüler.
Görüş, görüş kısıtlanıyor.
Şurası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yaptın lan?
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor. Yük kalmadı. Patlıyor. Onları çekiyorum. Lazım olur.
Yani ultim de boşa gitti. Bravo ya.
Spike B'de düştü.
Bir mermi, bir mermi.
Spike bende.
Belki aldım oğlum. Aha vurdun beni. Aa canım yandı. Lan.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sürükleniyor.
Ya Goş bir siktir git de kendi oyuna bak kardeşim.
Ya niye beni izlemiyorsun diyorsun. Seni izleyince de neden beni izliyorsun?
Sik kafalı yorumunu kendine sakla. Burada adam güzel benim ne yapsın?
Ben olsam küfür etmiştim.
Oyunun salaklığı oğlum orada görüşüm benim. O ne yani, öyle bir şey mi var?
Aynen bu oyun salak beyler.
I need flash bro.
Yük kalmadı. Patlıyor.
Ya senin ben bacını sikeyim ya.
Spike B'de düştü.
Ters bir şimdi.
Yıldız onları çekiyorum.
Bu smoke'un kime faydası var? Bize mi onlara mı?
Onlara. Çıkma oradan direkt öldürüyorlar.
He. Ama burada enayi vandalı var ona. <laughs>
Yıldız yokken olmaz.
Senin doğru ananı sikeyim, seni yaratanını tövbe şimdi.
Seç. Babaanneni sikeyim senin seç. Burada bir yerde abi.
Dünyayı çok yanlış böldük ya.
Derecesiz derecesiz.
Puh. Siktir git.
İleriyi tarıyorum.
Gözleri...
Sadece birdi.
O ne lan?
Kanka Jet'e çok güzel pikledim Şerif'le ya.
Aa burası. Bir yıldız görüş kısıtlanıyor.
Ya ben bacını sikeyim ya! Aynen buradalar. Gel gel oğlum.
Görüş kısıtlanıyor.
Hoppa.
Ateş atacak içeri ya.
Kırdım ben.
Oğlum çok feci oynadım lan. Çok feci oynadım lan. Çok feci oynadım.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oğlum oğlum oğlum.
Şurayı kır Ali.
Ananı sikeyim.
Şunu şurayı kır Ali.
Kendini
Ne oldu?
Şurayı kır Ali.
budur. Onları çekiyorum.
Bekle.
Öldü bir tane.
Orası çocuğu hala orada.
Vurdum kaçtım.
Bak üç kişiler lan. yetmiş sekiz otuz dört vurdum.
Çok kalabalık.
Onları çekiyorum.
Boş. Ağa koş, ağa koş.
Aynen.
Yat lan aşağı köpek.
Oğlum öyle bir smoke koydum ki ya.
Gözden uzak. Onları çekiyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Nerede oğlum? Site'da mı?
Kalmadı. Görüş kısıtlanıyor. Topluyorum.
Ne çekiyorum.
Onları çekiyorum.
Boş kanks. Mid mi oynuyor?
Yıldız yokken olmaz.
Mid kalabalık.
Görüş kısıtlanıyor. Onları çekiyorum.
Şu an bıraktım burayı. Tut orayı, tut orayı, bırakma orayı. Geldim, pikle pikle.
Sıçtım ben sıçtım.
Smoke'tan gözüküyoruz ki şu an üstünden.
Sen nerede öldün?
Spike A'da düştü.
Arkandayım, al A P'yi sakla ya, boş ver. Al sakla, bırak.
Bir düşman kaldı.
Aman adam ne yaptı? Biz görmez yani.
Yok kanka, bırakma short takılma.
Bir yıldız seç. Onları çekiyorum.
Orada Ali. Beni görüyorlar. Bakacaklar.
Beni de görüyor.
Ananı sikeyim. Ulti at Ali.
Bak bak <laughs> bana öğüt ver, vermeye başladı. Solundan bir tane.
Bir düşman kaldı.
Kolay, çok.
Direkt bak koş.
Görmedim.
Yazık kafana.
Aa, yine Heaven ağzına geldi.
Adam ha buradaymış oğlum ya.
Aa, bu mu? Kimdi o?
F arkası vardı.
Topluyorum.
Buradalar burada buradalar.
Ya adam suda.
Dünya bölündü.
Görüş kısıtlanıyor.
Gördüm dünyayı.
Mid gelir hele mid.
Gözlerini kapatalım. Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Çıkmadı kutunun oradan. Hala kutunun orada.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de şey dışarıdaydı, ha buradaydı.
Ne görecekler?
Gördüm.
B'de düşman.
Oğlum bunların hepsi alınmış lan.
E boş bir siktir git de kendine oyuna bak kardeşim.
Ben olsam küfür etmiştim.